Değer mi değmez mi? Almam. Eğer kızmayacaksanız gerçekten dedikleri kadar var, değmez. Çok iyi, çok iyi. Size kalmış. Körüm, kör. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni alkışlayan yok, ben de kendimi alkışlıyorum artık. Bugün elimdeki en yüksek fiyatlı ürünlerle bu yüzümdeki görmüş olduğun günlük makyajımı birlikte yapacağız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bana destek için bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum ve hemen videoya geçelim. İlk adım makyaj bazı. Ben bu YSL'in içinde böyle altın ışıltısı olan blur efekti veren bu bazını kullanacağım. Bir pompa sıktım sadece. Özellikle şu gözeneklerimin olduğu kısma daha çok getiriyorum ama tüm yüzüme de yetiyor resmen. Cildimi inanılmaz kadifemsi hissettiriyor. Yani ben daha önce hiç böyle bir şey kullanmamıştım. <laughs> Değer mi, değmez mi? Bence değer. Bitince almaya devam ederim. İkinci adım fondöten. Lancome'un Ultra Wear'ını kullanacağım. Elimle önce şöyle koyuyorum. Hem ısıtmış oluyorum hem de şöyle eşit bir şekilde her tarafıma en başta sürüyorum. Bir tane kesik uçlu fondöten fırçasıyla yüzüme dağıtıyorum. Ben niye unuttum? Of. Normalde önce corrector'ı koyuyordum buraya. Bu kırmızılıklarımı kapatsın diye. Çünkü yeşil bir şey olmadan net kapanmıyor arkadaşlar. Yani hangi fondöteni sürerseniz sürün o corrector gerekiyor. Öyle bir renk gerekiyor. Nasıl unuttum ben bunu? Şöyle durup size iki tarafın farkını gösterebilirim. Değer mi değmez mi? Değer. Çünkü bende daha kalın yapıda fondötenler var. Onlarla kıyasladığım zamanlarda bunun orta kalınlıkta olması ve onlarla aynı performansı sergilemesi, dayanıklılık olarak kastediyorum, İnanılmaz iyi. O yüzden ben bunu günlük makyajlarımda kullanmayı çok seviyorum. Ve bence bu ikisi birlikte çok iyi iş çıkartıyor. Eğer hiç denemediyseniz mutlaka bu ikisini birlikte deneyin. Sıra geldi concealer'a. Bendeki Nars'ın concealer'ı. Pudralı bir yapıya sahip kızlar. Sabah sürüyorum, akşama kadar duruyor. Performansından da çok memnunum. Değer mi, değmez mi? Eğer kızmayacaksanız bu da değer arkadaşlar. Sıradaki adım kontür adımı. Bendeki herkesin <laughs> aşığı olduğu o Fenty'nin amber rengi. Buralara uygulama yapıyorum. Şuralarıma da geçiriyorum. Dağıtıp yorumlarımı söyleyeceğim. Peki değer mi, değmez mi? Öncelikle fiyat olarak kesinlikle değdiğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar neredeyse yıl olacak kullanalı, bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Ben de ilk gördüğümde ne kadar az diyordum ama sert olduğu için asla bitmiyor. Kremsi bir yapıda değil. Öyle sürdüğünüzde eriyen bir kontür kesinlikle değil. O yüzden bu sizi en az 1,5 belki 2 sene götürür. Şu dudak rengimden birazcık kurtulmak istiyorum. O yüzden direkt dudağa geçeceğim. Elimdeki en yüksek fiyatlı kalem, elimdeki bu MAC'in kalemi. Peki değer mi değmez mi? Kalite olarak ve uzun süre çıkmayan bir dudak kalemi olarak kesinlikle değer.
Fakat renk olarak zaten birçok marka aynı renkleri çıkartıyor. O yüzden dediğim gibi bu tamamen size kalmış. Fakat bir tane de olsa kalıcılığı yüksek olan bir dudak kalemini bulundurmakta fayda var diyorum. Yine elimdeki en yüksek fiyatlı ürün sanırım buydu. MAC'in ruju. Bendeki rengi velvetteddy. Sadece dokunduracağım. Yine kalemdeki gibi bence aynı şeyler geçerli. Bu yine size kalmış bir şey. Bugün gloss geçesim yok. O yüzden üzerine Clinique'in bu Pink Honey'sini geçeceğim. Çıktığı zaman viral olmuştu biliyorsunuz ki. Bu ara bu dudak kombosuna bitiyorum. Dışı kahve, içi pembe. Değer mi değmez mi? Bence değmez. Evet, Black Honey olan rengini alırım ama Pink Honey'i bir daha almam. Çünkü gerçekten pembe alt tonlu rujları sevsem de bunun pembesi bana tam olmadığını düşünüyorum. O yüzden ben de böyle karıştıra karıştıra kullanıyorum. Eğer siz beyaz tenliyseniz bence Pink Honey'i çok seversiniz. Şimdi allığımız yok. Allık sürelim. Akrilik dedik, Black Honey dedik. Tabii ki de en sevdiğim favori allığım ve bendeki de en pahalı olan galiba bu allık. Bunu çok sevmemdeki sebep kendime çok yakıştırıyor olmam, bence bunu sevmemde bir etken. Üst üste uyguladığınızda yama yama bir görüntü yapmıyor. O yüzden de çok seviyorum aslında. Günlük makyajımda pek far sürmüyorum. O yüzden far yerine o gün hangi allığı tercih ettiysem onu göz kapaklarıma sürüyorum. Sıra geldi highlighter'a. Herkesin öve öve bitiremediği o highlighter. Rare Beauty'nin bu highlighter'ı. Gerçekten övmelerinin sebebini anlıyorum çünkü çok kalıcı, çıkmıyor. <laughs> Bende de bu arada allık körlüğü yerine highlighter körlüğü var arkadaşlar. Her yerime highlighter'ı sürüyorum çok fazla. Şöyle uygulamamızı yapalım. Baksanıza. İşte körüm. Kör. Çok iyi, çok iyi. Sizce değer mi? Değer. Bir daha alır mıyım? Almam. Farklı bir highlighter deneyimlemeyi severim ben. O yüzden bir daha almam. Yoksa çok güzel. <laughs> Sırada yağlı ciltlerin en sevdiği adıma geçiyoruz. Tabii ki de pudra. Bendeki Nars'ın pudrası inanılmaz güzel bir pudra. Peki değer mi değmez mi? Değer arkadaşlar. Değer. <laughs> Hem ince yapılı, göz altlarınıza uygulayabileceğiniz türden, hem tüm gün kalıcı ve kuruluk da yapmıyor. O yüzden kesin kesin bitince hemen alacağım bir ürün. Kirpiklere geçmeden önceki son adım. Tabii ki de setting spray. Şu an yüzümde çok fazla pudra ürünler olduğu için yüzümün kuru görünmesini istemediğim için üzerine setting spray geçiyorum. Kullanacağım ürünse YSL'in bu setting spray'i. İnanılmaz güzel bir nem bombası, inanılmaz güzel bir ışıltı sağlıyor. O yüzden bu bitince hemen alacağım. Kenarlara sıkıyorum, ortayı boş bırakıyorum. Bunu da YSL'in make-up artisti söylemişti. Onun taktiğiyle uyguladım. En sevdiğim kirpik kıvırcım MAC'in bu kirpik kıvırcısı. Gerçekten dedikleri kadar var arkadaşlar. Bunu alın. Bir daha başka bir kirpik kıvırcı kullanmak istemeyeceksiniz. Resmen kirpiklerim arşa çıkıyor. Şunu fark ettim. Bende hiç yüksek fiyatlı bir maskara yok. Böyle ihtiyacım olmamış başka maskaraya. Bende son kullandığım şu maskarası var. Hemen bunu uygulayalım. Bakınız, kirpiğim var. Siz hangi ürünleri alırdınız, hangilerini almazdınız? Yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun başındaki kız nerede?